Hulusi Bey günaydın. Mutlu sabahlar diliyorum. Bugün 07.07.2022 rutin bir sabah yürüyüşündeyim. Daha önce konuşmuştuk. Parapsikolojiyi daha önce duymadığınızı söylemiştiniz. Müsait olduğunda anlat demiştiniz. Aslında 2 gün önce yapacaktım bunu ama rahatsızlandım. O yüzden bugüne kaldı. Bugüne kalması da daha iyi oldu. <laughs> Bunu parkta sadece bana yapıyorlar. Bu parapsikolojiye bir nevi bir örnek. Parapsikoloji 5 duyumuzun haricinde algılayabildiğimiz ya da işte algılayamadığımız, anlam veremediğimiz şeyler. Parapsikolojiyle ben nereden tanıştım? Sizden sonra okulda bir hocamız beni Kaan Sonat'a yönlendirmişti. Sağ olsun Kaan Sonat 1,5 sene boyunca beni dinleyip, günaydın abi, hayırlı sabahlar. Teşekkürler. 1,5 yıl boyunca beni dinleyip en sonunda parapsikolojiye yönlendirmişti beni. Kendisi sağ olsun. Kargalar bu sese tepki veriyor. Aslında bu sese tepki verme sebeplerinden bir tanesi yavrularını bulup bakıyorum ya da ölüleri olursa onları gömüyorum. Bu olay aslında dediğim gibi parapsikolojik bir olay. Birazdan biraz daha derin açıklayacağım bu parapsikolojik olayı. Parapsikoloji dediğim gibi beş duyu algımızın ötesinde algılayabildiğiniz şeyler. Günaydın dostum. <coughs> Bir bilim dalı olarak pek kabul edilmiyor ama Amerika, Almanya, Rusya, İngiltere başta olmak üzere ki bu dört ülke bugün dünyada gerçekten sözü geçen bir şeyler yapabilen ülkeler. Hani bilim dalı olarak kabul edilmeyen bir branşa neden bu ülkeler üniversitelerinde bölüm açar, araştırmalar yapar? Bu da kafa karıştırıyor. CIA'nin resmi sitesinde zaten 70-80 yılları arasında parapsikolojik araştırmalara ne kadar şey yapıldığı mevcut. Yatırım yapıldığı mevcut. Zaten ben sunum yaparken bir şey rahatsız etmese şaşardım.
Şöyle devam edeyim. Hatırlıyorsunuz ilk konuştuğumuz zaman, <laughs> yani bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama ben sürekli olarak fikir üretebildiğimi söylemiştim. Siz de bana bir tanesine odaklanmamı söylemiştiniz. Mesela burada parapsikoloji devreye giriyor. Ben bu fikirleri nasıl üretebildiğimi bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum. Ama yaptığım çalışmalar sonucunda kendi geliştirdiğim terimlerle bir havuz var. Beynimiz elektromanyetik bir alan ve biz bu havuza bağlanıp oradan düşünce çekebiliyoruz. Bu manyetik alan bunları çekebiliyor. Aynı zamanda uzaklaştırabiliyor. Hani dünyanın, evrenin dinamiklerine de baktığımız zaman düşünce şeklimiz birçok şeyi etkileyebiliyor. Çünkü Tesla'nın dediği gibi bizler birer frekans parçasıyız. Hani aynı şeyleri Albert Einstein da söylüyor. Yani ben üretebildiğim fikirlerin tutacağını biliyorum ama bunları karşımdaki insanlara açıklayamıyorum. Tabii herkese hak veriyorum bu konuda. <laughs> Hani bazen böyle yırtık dondan çıkar gibi çıkıyorum. İşte böyle böyle fikirlerim var diyorum. Karşıdaki insanlar tabii ki şaşırıp kalabiliyorlar. Bunda da bir şey yok. Of, değişik oldu. Uzun zamandır böyle bir sunum hazırlamamıştım. O yüzden özür diliyorum. Hani normalde sunumlarıma çalışırım ama parapsikoloji üzerine olduğu için anda kalmasını istedim. Yani gerçekten değişik oldu. Sunumun devamını bu ulu dostumun altında yapmak istedim. Çünkü kendisinin anlamı benim için çok büyük. Gerçekten sevdiğim bir ağaç, enerji alıp verdiğim bir ağaç. Hani şamanları belki duymuşsunuzdur. Şaman eski Türk yaşam felsefesi. Hani birçok yerde şamanizm din olarak biliniyor ama din değil aslında, bir yaşam felsefesi. Bütün doğada hepimizin eşit olduğuna dair bir anlayış. Hayvanın, taşın, doğadaki her şeyin. Hani burada o yüzden devamını getireceğim. Tabii ki tripodum tutarsa kamerayı diye düşünüyorum. Tuttuğunu düşünüyorum. Evet. Tuttu. Dediğim gibi uzun zaman olmuştu aslında böyle bir sunum yapmayalı. Fikirlere geleceğim mesela. Az önce bahsetmiştim. Fikirleri nasıl üretebildiğimi bilmiyorum diye. Bu arada karşı ağaca alakarga <laughs> geldi kondu. Demek ki doğru yolda ilerliyorum. Sembollerle yürüyorum. Çünkü hayvan rehberlerim var. Bunu Instagram sayfamı takip ettiğiniz zaman görebilirsiniz. Şöyle bir örnekle başlamak istiyorum. Mesela bir insan rastgele bir video izlerken nasıl fikir üretebilir? Nasıl şeyler yapabilir? Değişik geliyor bazen bana.
Mesela bu video bir Japon senkronize yürümesine ait. Hani burada insanlar senkronize bir şekilde yürüyorlar. Senkronize bir şekilde hareket ediyorlar. Böyle göstereyim. Mesela ben bu videoyu izlediğim zaman Hulusi Bey abi benim aklıma ilk çağrışan bunun bir reklam fikri olabileceği, özellikle bir saat için. Çünkü saatin içerisindeki dinamikleri de farklı. Sonrasında beyindeki hücreler çok değişik bir şekilde çalışmaya başlıyor ve bu nasıl bir reklam fikri olabilir? İşte hangi firmaya gönderebilirim? Mesela insan enerjisiyle çalışan Seiko var. Seiko'nun sponsoru olduğu insanlardan bütün bir saatin iç aksamları insanlar tarafından oluşturulabilir ve bu güzel bir reklam olabilir. Tabii ki bunu ben Seiko'ya yazıyorum ve Seiko bir ay içerisinde geç cevap verdiği için <laughs> özür dileyerek, fikrimi takdir ederek dışarıdan ürün satın almadıklarını söylüyorlar. Hani mesela Nutella'nın bir reklamı var. Yarın sabah sizdeyiz diye. Tamam, yarın sabah sizdeyiz. Şöyle düşünün. Bir çocuk 2 gün boyunca, 3 gün boyunca camda bekliyor ve ailesi ona oğlum ya da kızım neyi bekliyorsun diye soruyor. O da televizyonda gördüğü reklamı anlatıyor. İşte Nutella yarın sabah sizdeyim diyor. Nutella ya yazıyor ailesi bunu ve Nutella çocuğa reklam yapıyor mesela. Hani bunu mesela Türkiye'de Nutella yazıyorsunuz ama karşılığında size olumsuz da olsa bir cevap gelmiyor. Bu ülkede bu konuda ben çok sıkıntı çektim. Hani sağ olsun yine Kaan Sonat beni çok teşvik etti bu şeylere. Oğlum dedi hani aynı azimle yazmaya dedi devam et dedi reklam fikirlerini. Ama bir yerden sonra da fikirleriniz bu ülkede özellikle çalınmaya başlıyor. <clears throat> Hani bu hoş bir şey olmuyor. Hani benim liyakat yarışmasında da viski evi fikrim çalındı. Hani bunu biliyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü yarışmada finale kaldığım halde bana haber verilmedi ve ben 6 ay sonra İstanbul'da meleklerin payıyla birisinin ortak viski evi açtığını gördüm. Tabii açan ortağa ulaştım. Hani adama yarışmaya katıldığımı söyledim. Yarışmaya katıldığım fikrimi istedi. Bir hafta sonra da viski evini kapattı. Hani değişikti, gerçekten değişikti. Yani daha nasıl devam edeyim? Bunun gibi size ben milyarlarca fikir sayabilirim. Bu şeyde bunun en güzel örneğini şöyle verebilirim. Bilmiyorum izlediniz mi, Hintli bir matematik profesörü var. Sonsuzluk teoremini bulan adam diye çok da güzel bir film. Bu adam da mesela belirli matematik sorularını çözebiliyor. Ama nasıl çözdüğünü karşısındaki insanlara açıklayamıyor. Ve sonunda birisi onun elinden tutuyor. Oh, ona yardımcı oluyor.
İnsanlara kendinizi anlatamamak zor oluyor ya bazen gerçekten. Aa. Niye böyle oldum diye sormuyorum. <clears throat> Çünkü daha önce de söylemiştiniz sen çok duygusalsın diye, bu duygusallıktan kaynaklanan bir şey. <laughs> Tamam tamam ağlamıyorum. Devam edeceğim. Tamam. Yani o film kardeşim bana izletmişti. Bir takım sıkıntılar yaşadığım dönemlerde bu filmi çok değişikti yani benim için gerçekten. Ve bu adam birisinin elinden tutmasıyla başarılı oluyordu ve şunu söylüyordu zaten. Bana Tanrım fısıldıyor çözümleri. Gözünün önünde o şeyler görünüyor. Bu da mesela parapsikolojik bir vaka. Belki 3 yıl öncesinde o kadar oldu galiba. İçimden gelen bu duyuların normal 5 duyumuzun dışında algılayabildiğim bir şey vardı. Birinin tek soruma yatırım yapması. Şöyle bir soru düşünün Hulusi Bey. Moruk selam, ben bir girişimciyim, fikirlerim var ve tabii o zaman ben bunu 70 bin euro gibi bir şey sormuştum. Ben bir girişimciyim, 70 bin euro yatırıma ihtiyacım var. Evet dersen 2 ay sonra bütün fikirlerimle gelirim. Hayır dersen bu soruyu sorduğum ne ilk insansın ne de son insan olacaksın tarzında. Tabii 70 bin euro çok yüksek bir meblağydı. Bunu ben Audi'ye yazdım, Mercedes'e yazdım, BMW'ye yazdım. Ülkemizde TÜSİAD eski başkanı Erol Bilecik'ten tutun birçok insana varana kadar yazdım. Sadece Mercedes'ten 24 saat içerisinde cevap aldım. Çabamı takdir ettiklerini söylediler. Belirli patentlerim varsa yatırım yapabileceklerini, hatta miktarı yükseltebileceklerini, gerekirse görüşme yapabileceklerini söylediler. Hani ülkenizdeki insanlardan bu tarz şeylere cevap alamamak dediğim gibi üzücü oluyor ama alışıyorsunuz. Çünkü bizim ülkemizde karşımızdaki insana olumsuz da olsa cevap verme gibi bir şey yok. Hani bunu en baba Cimri.com'un sahibi Serkan Koç'ta bile yaşadım. Hani LinkedIn'de karşınızdaki insana ne olursa olsun olumsuz da olsa cevap verin deyip bir WhatsApp grubunda bir soruya olumsuz da olsa cevap veremeden gruptan ayrılan bir insan kendisi. Hani kesinlikle kimseyi yadırgamıyorum çünkü hayatım boyunca birçok farklı insanla tanıştım. Mesela şimdi birisinin size de saçma gelebilir. Hani çat deyip bir söze 70 bin euro vermesi çok düşük bir olasılık. Belki milyonda bir, milyarda bir bir olasılık. Ama bu olayı da şöyle örneklemek istiyorum. Mesela ben eski sevgililerimden bir tanesi, sonradan öğrendik tabii bunu. Annesi babamın eski 5 yıllık sözlü ve nişanlısıymış. Yani bunun olma olasılığı milyonda kaç, milyarda kaç?
Ya da benim rastgele gittiğim bir sahilde bu sayfayı, Shamanic Crafter sayfasını açarken orada hani bir nevi küçük bir ritüel yaparken tebessüm eden bir bayana bileklik hediye ediyorum. Bayan sonra geliyor yanıma oturuyor, işte ritüel mi yapıyorsun falan. Aa, evet, hani anlıyor. Aa, bunlar defne yaprağı mı? Evet abi. Hani sen falan, ben Hollanda'dan geliyorum. Hani 2 gün oldu geleli. Hani Türkiye'de doğdum ama Amsterdam'da yaşıyorum. Şaman kamplarında gönüllü çalışıyorum. Mesnevi eğitimi alıyorum dedi bana mesela. Bir baktım böyle yüzüne, denize baktım sonra. Dedim ki senle benim burada dedim tanışma olasılığımız milyonda kaç, milyarda kaç yani. Hani bunu bir tık daha arttırayım. Şöyle düşünün, Filo'dan bir ayakkabı alıyorsunuz. Ayakkabıyla ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani bir sıkıntı, iki sıkıntı oluyor. İkinci sıkıntınızda şey diye yazıyorsunuz. Hani acaba kalibrasyon hatası mı var ayakkabıda? Bir hafta geçiyor aradan, telefonunuz çalıyor. Açıyorsunuz. Ben diyor Bülent Sabuncu, hani Filo Mali İşler Ülke Müdürü, CFO'su. Ben diyor Konuray Bey diyor, fabrikadayım şu an diyor. Hani diyor üretimi diyor kontrol ediyorum diyor. Ben mahcup oldum mesela <clears throat> kendisine. Hani dedi ayakkabınızı dedi yine de değiştireceğiz dedi. Telefonu kapattık. 5 dakika geçmedi. Tekerlekli sandalyede birisi girdi içeriye bulunduğum yerde. Hani benim içimden geçen direkt şey oldu Mevlana'nın. Ayakkabım yok diye üzülüyordum. Karşıdan gelenin ayağının olmadığını gördüm sözü oldu. Zaten o abiyle bir fotoğraf çekip aynısını Bülent Sabuncu'ya da gönderdim. Bülent Bey abiye de gönderdim. Mesela bunların olma olasılığı nedir? Hani bunların olma olasılığı ne kadar düşük ama benim için o kadar yüksek. İşte benim yazdığım tez burada devreye giriyor. Olasılıksız olasılıklar, kırılma ve domino etkileri. Hani bunun gibi size bir sürü örnek verebilirim ve canlı şey de yapabilirim. En babası mesela benim için şeydi, Mercedes'e küresel sayfasından yazıyorum. Size bir reklam fikri göndermek istiyorum ama burada düşüncelerimi, fikirlerimi yükleyebileceğim yahut görsellerimi yükleyebileceğim herhangi bir şey yok. Bir mail adresi alabilir miyim diyorum. 3 saat sonra LinkedIn'e giriyorum. Daimler'in yani Mercedes'in CEO'su bir video paylaşıyor. Yeni yıl videosu paylaşıyor ve benim onlara göndermek isteyip daha göndermediğim reklam filmimdeki sloganın aynısını kullanıyor. Hani tesadüf diye bir şey yok. Hani bunlar sadece bazı örnekler. Mesela yine Kaan Sonat'la maillerimde çok ciddi bir arşiv var. Hani ben şey diyorum, Pokemon niye Pokeball yapmıyor diyorum. İşte yakaladığı Pokemon'u yakalamak için, bulduğu Pokemon'u yakalamak için o Pokeball'u atacak. Orada bir hologram görüntüsü çıkacak 3 boyutlu. O Pokemon'u yakalayacak. Kaan abi bana şey diyor. Lan diyor onlar bunu düşünemeyecek mi diyor. Hani diyorum ki abi onlar düşünemeyecek demiyorum bak. Ben de düşünüyorum diyorum. Bir hafta sonra Pokemon Pokeball yapıyor falan.
Tabii bir yerden sonra beyni yakmaya başlıyorsunuz. Yalan yok. Hani bir yandan da üzülüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ülkedeki her yatırımcı hazır bir şeyleri bekliyor. Hani kimse görünenlerin haricinde görünmeyen bir şeye yahut bilim dalıyla uğraşmak isteyen bir insana yatırım yapmıyor. Çünkü bu ülkede yatırım demek hani para vereyim, para alayım. O 10 lira vereyim, kat be kat 10 bin lira alayım tarzında ilerliyor. Hani bu da bir yerde sizin inancınızı kırmaya başlıyor. Ama <clears throat> Atatürk'ün bir yazısı var. Büyük olmak için kimseye iltifat etmeyeceksin, kimseyi aldatmayacaksın. Kimseyi kandırmayacaksın diyor. Hedefin neyse ona yürüyeceksin diyor. Kimseden yardım gelmeyeceğine inanarak kendini küçük, vasıfsız bir hiç olarak göreceksin diyor. Önüne diyor sonsuz engeller yığacaklardır diyor. Yapamazsın, olmaz, başaramazsın diyecekler diyor. Fakat sen emin adımlarla ilerleyecek, her şeyi başaracak ve yarın büyüksün dediklerinde gülüp geçeceksin diyor. Yazı masamda durur bu. Bazen gerçekten yani o bile ne kadar yalnızdı, ne kadar zorluk çekti, ne kadar uğraştı. Değişik. Ama meşalesini yürüteceğiz, öyle söyleyeyim. Bu arada duygu akışlarına izin veriyorum. Çünkü bu duygu akışlarına izin vermediğim zaman bir yerde patlamalar yapıyor. Gerçi patlama yaşamayalı uzun zaman oldu. Gerçi gittiğimiz psikolog, psikiyatrlara kalsa 5 yıl önce ben IQ testlerine de girdim. Rorschach testine de, birçok teste de girdim. Hani bana test sonuçlarında şunlar söylendi. Bu çocuk dünyada belirli bir dilimde kapasiteye sahip, zeka kapasitesi olarak. 2 yıl içerisinde bu yüksek zekası bu çocuğu şizofren yapacak dedi herkes. Ben de şunu söyledim. Yani benimle bir hafta gezin, sadece bir hafta gezin benimle. Ya biz biliyoruz falan dediler. Yani 3 yıl geçti bunun üzerinden. Hani ben sayfamı açtım. İnsanlara yardımcı oluyorum. Taşlarla alakalı çalışmalar yapıyorum. Kristallerle alakalı çalışmalar yapıyorum. Ve dediğim gibi tezi devam ettiriyorum. Hani çok da uzun tutmak istemiyorum. Vaktinizden de çok almak istemiyorum. Şimdi mesela size bir soru sormak istiyorum.
Tezimi devam ettirebilmem için 7000 euro yatırıma ihtiyacım var. Diyeceksiniz ki neden 7000 euro? Bugün 07.07.2022. Bugün özel bir gün. Bugün Sirius'la Betelgeuse'un Güneş'in kavuştuğu bir gün. Yılda bir kere gerçekleşiyor ve geçitler açılıyor. Bunlara inanmayabilirsiniz. Saygı duyuyorum ama bunları yurt dışındaki üniversitelerde araştırıyorlar. Dediğim gibi saçma gelebilir. Sadece aşağı alamazsanız sevinirim. Çünkü bu yaşadığım <clears throat> en büyük sıkıntı şizofren olarak aşağılanmak. Bugün geçitler açılıyor ve istediğimiz şeyler olabiliyor. Hani ben evrenden her zaman hakkımda doğru olan şeyin olmasını isterim. Hani ötesini istemem. Diyeceksiniz ki ne yapacaksın 7000 euroyla? Mesele zaten burada güvenmeniz. Sizin açınızdan baktığınız zaman siz 7000 euro ile risk alıyorsunuz ama sizin aldığınız riskten kat ve kat daha fazla risk ben alıyorum. Çünkü bana vereceğiniz olumlu cevap çok farklı kırılmalara sebep olabilir. Sakatlanmalar, hastalıklar, ölümler gibi bu aile yakınlarım için de geçerli. Hani dediğim gibi değişik bir konu. Ama tezimi devam ettirebilmek için bu olasılıksız olasılığa ihtiyacım var gerçekten. Hani yine dediğim gibi sorduğum ilk insan siz değilsiniz, son insan da siz olmayacaksınız. Hani mesela şu an cüzdanımdan şeyi çıkarıp, kartımı çıkarıp bu benim IBAN'ım. Hani bana farklı bir cevap verir misiniz demek mantıklı olabilir. <laughs> Çünkü bugüne kadar kimse bu şekilde bir yatırım yapmadı ve bu yatırım gerçekten başarılı olacak. Hani yapacağınız yatırım 1, 3, 5 yıllık bir yatırım da olmayacak. Çok uzun vadeli bir yatırım olacak. 7 yıl, yani 7 kuşak sonrasını etkileyen bir yatırım olacak. Çünkü benim hedefim parapsikoloji doktorası yapıp gizli çift yarık deneyini bu dünyaya açıklayabilen bilim insanı olmak. Çift yarık deneyini bilmiyorum biliyor musunuz ama elektronlar izlendiğini biliyor ve kamera elektronları takip ederken elektronlar farklı davranış sergileyebiliyorlar. Yani anlatabileceğim birçok şey var ama vaktiniz değerli olduğu için böyle çok da zamanınızı almak istemiyorum. Yalan yok, olumlu da bir cevap beklemiyorum. Ama en azından hani olumsuz da olsa bir cevap verirseniz gerçekten müteşekkir kalacağım. Hani şükran duyacağım.
Derseniz ki evet dersem ne olacak? En basitinden söyler misin? En basitinden şunu söyleyeyim. 2 ay sonra karşınıza ben biz olarak geleceğim. Tek başıma gelmeyeceğim. Türkçe konuşmayacağız. Bir ekip kuracağım. Bütün fikirlerim gelecek. Ayrıyeten bir film senaryosu gelecek. Bir anime senaryosu gelecek. Ve Elon Musk'a sunmak istediğim viski evi fikrimi, o da dünyada eşi benzeri görülmemiş bir fikir. Onu da mesela nasıl çektiğimi bilmiyorum. Ama bu dünyada yatırım yapacak tek insan, nadir insanlardan bir tanesinin o olduğunu biliyorum. Hani şöyle bir örnek vereyim size. Mesela Elon Musk lav silahı yaptı, yok sattı. Elon Musk hayatta olmasaydı ya da var olmasaydı ben size gelip ben lav silahı yapacağım 10.000 tane bana yatırımcı olur musunuz deseydim belki bana hani birçok yatırımcı hadi siktir falan derdi yani. Hani bazı şeyleri komik buluyorum. Bu ülkeden de bir şeyler yapılabileceğini insanlara göstermek istiyorum. Hani çok ciddi de bir hikayem var geçmişim. Avrupa'dan cezaevine çok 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 farklı. Hani dediğim gibi hepsini burada anlatmak istemiyorum. Derseniz ki Konuray, amacın ne? Bir oyun kurmak istiyorum. Gerçekten çok değişik bir oyun kurmak istiyorum. Ve bu oyunu da tek başıma oynamak değil. Hani böyle arkadaş, abi, abla böyle dost meclisinde bir ekiple oynamak istiyorum bu oyunu. Böyle işte açıklanamayan bir şey parapsikoloji. Gerçekten açıklanamayan bir şey. Hani şu an size sabah ilk başta mutlu tebessüm ederek sunum yapan insanın bir anda duygulanması, <laughs> gözünden yaşlar süzülürken de gülmesi çok değişik bir şey. Böyle yani Hulusi Bey abi. Dediğim gibi 7000 euro. Niye diyeceksiniz 7000? Çünkü 7 0 0 0 07 07 2022 7 0 0 0. 7 Yunus Emre'nin hem 7 iklime hükmeden benim dediği, 7 çakra hükmeden benim dediği. Hem 7 benim çok uğurlu bir sayım. Dediğim gibi olumsuz da olsa cevap verirseniz ben çok müteşekkir kalırım. 2 ay sonra da karşınıza gelir, bütün fikirlerimi size veririm. Devamını da o zaman konuşuruz. Hatta şu kadarını da söyleyebilirim. Airbnb'nin de bir yarışması var. 100 bin dolar veriyorlar. Oraya da katılmak istiyorum. Yalan yok yani. Hani böyle bir yarışmaya katılmak için 100 bin dolar kazanabilmek için bence bir miktar harcanabilir. Rahatsız ettim sizi böyle gerçekten. Çünkü bu hoşuma giden bir şey değil. Yani gerçekten ben bu ülkeden böyle yaşadığım şeylerle umudumu sürekli kaybettikçe hani içimde hep Atatürk'ün sözleri, vazgeçmeyişi bir şeyleri tetikliyor. Yalan yok. Zaman zaman rüyalarıma da giriyor kendisi. Neyse çok uzatmak istemiyorum. Görüşmek üzere.
Ne oldu bıdık?